Mesela bir iftar anı, ben yoktum, arkadaşlar vardı. İki tane sarhoş sallana sallana geliyor. Cemaatin bir kısmı diyor ki atın bunları dışarı diyor. Tam diyor mübarek bir saatte diyor, mübarek bir anda diyor. Bu diyor iki sarhoş diyor. Burnu ahengini bozmasın diyor. Diğer bazı cemaatten bazı kısmı diyor ki, bunu diyen dervişan, biz diyor bugün bunu iki tane sarhoşla görmeyelim. Allah'ın iki tane aç kulu geldi. Allah bu iki aç kulunu bizim kapıya gönderdi. Bu iki aç kul bir zimmetli. Onu yanımıza aldık, iftarı beraber yaptık. Sonra onlardan biri öyle bir derviş oldu ki, hayranlık verecek bir seviyede bir derviş oldu. Hatta onun da misalleri çok. Mesela öyle bir hale geldi ki cemaat de kendisi sevdi. Aldı Hüdâyî'nin bodrum katına yerleşti. Dedik burada yılanlar var, akrepler var. O zaman şeydi, harabeydi. Ben onlarla dost oldum dedi. Onlar bana bir şey yapmasın, merak etme hocam dedi. Allah beni dedi, benim girmediğim hiç pislik kalmadı. Allah benim bu bataktan kurtardı. Burası benim için büyük bir cennet oldu dedi. Sonra baktım her hac mevsimi hacca gidiyor.
Evet.
Yani cemaatten birisi hacca götürüyor. Bir gün uçakta beraberdik. Baktım first class'a oturdu. Hayrola dedim. Abdülkerim Efendi dedim. Dedi ki vallahi dedi iki bilet kesmişlerdi aynı koltuğa dedi. Ben açıkta kaldım dedi. <laughs> Burada yer vardı, beni de buraya oturtturdular dedi. Ravza'da gördüm bir gün. Dedim ki hangi otelde kalıyorsun dedim. Burası Allah Resulü'nün oteli de buradan daha güzel otel mi var dedi. Bu iki sarhoştan biriydi.
Evet.
Demek bu Halik'in nazarı mahlukata bakış tarzı.